Gönül gel seninle muhabbet edelim. Gönül gel seninle muhabbet edelim. Araya kimseyi alma sevgilim, alma sevgilim. Ya benim kimim var, kime yalvarayım? Kaldır kalbimdeki karayı gönül. Ya benim kimim var, kime yalvarayım? Kaldır kalbimdeki karayı gönül. Derviş Halim öğüt verir özüne, Derviş Halim öğüt verir özüne. Gönül lütfeyledi, geldi sözüne, geldi sözüne. Azrail konarsa göksün yüzüne, o zaman görünmez sırayı gönül. Azrail konarsa göksün yüzüne, o zaman beklemez sırayı gönül.
Girdabı hicranla düştüm Düştüm erenler, Arifler şehrine gerçeğe geldim, gerçeğe geldim. Alana veririm küllü varımı, küllü varımı, aşkın ateşinde harmana geldim, harmana geldim. Alana veririm küllü varımı, küllü varımı, aşkın ateşinde harmana geldim, harmana geldim. Cismimi yandırıp yarın narına, aşkın narına, gönül zara düşmüş gitmez kârına, gitmez kârına.
Ya Hak, Ya Hızır, Ya Hünkar. Destur Pirim.
Destur Pirimizde.
Pirimiz ol Hünkar Hacı Bektaş'tır. Üstadımız Kırklar Meydanı'nda Seyyid-i Faraş'tır. Muhammed'in gül cemaline, Hasan Hüseyin'in kemaline, Ali el Mürteza'nın yoluna. Allah eyvallah. Nefes birdedir.
Destur Pir Bismillah. Allah Allah.
Katında Kırklar Meydan, Pirimiz Ustadım Selman-ı Pak. Allah eyvallah.
Destur Pir Bismillah. Allah Allah.
Allah Allah.
Selman-ı Pak Efendimizin hüsnü metleri, sefa nazarları üzerinizde hazır ve nazır ola.
Allah Allah.
Gelmiş erişmiş göz gönül katmış ola. Hizmet sahipleri hizmetinden şefaat bula dil bizlere nefes hünkârı pirden ola. Allah eyvallah.
Madde karanlığı akıl nuru ile, cehalet karanlığı ilim nuru ile, nefis karanlığı marifet nuru ile, gönül karanlığı aşk nuru ile aydınlanır.
Allah Allah.
Hak, Muhammed, Yali.
Yola ikrar verip yoldan dönmeyen, Banaz'da Pir Sultan yaktı delili, Pirim Hacı Bektaş, ol Yunus Emre, Serezde Bedrettin, yaktı delili. Serezde Bedrettin, yaktı delili.
Gibi ter verenlerin postudur. Cem birliğine, sohbet sırrına, uğur açıklığına, desti post, Allah eyvallah, nefes birdedir.
Desturu pir bismişah, Allah Allah.
Allah Allah. Ya Hak, Ya Hızır, Ya Hünkâr.
Eyvallah. Eyvallah. Bu bizi asimile etmeye çalışan, işte bugün Dersim'e cami yaptırılıyor. Mesela daha önce Hacı Bektaş dergahların önlerine, yanlarına yaptırarak oradan cami kültürünü veya Sünni İslam, Emevi zihniyetindeki İslam kültürünü oralara yerleştirmek için Alevi Bektaş öğretisinin yolunu asimile etmek için kurulan camiler şimdi bütün köylerimize yapıldı ve oralara da hocalar atandı. Bütün Alevi köylerinde hoca var, maaşlarını arıyorlar. Yani hizmet yapsınlar yapmasınlar her köyün maaşlı hocası vardır. O yüzden bugün Dersim'e veya örnek olarak büyük yapılan, ilk başta da orada başlamıştı Cumhuriyet döneminde. İlk Alevi köylerine 6 köye yolunuzu yapacağız, edeceğiz diye okul yapacağız ama oradaki şartları da köye bir tane bir de cami yapmaktı. Öyle başlayan 12 Eylül dönemlerinde o artık her köye bir cami projesiyle böyle devam etti geldi.
İmamlar ve öğretmenler, imamlar ve muhtarlar devletin köydeki temsilcileridir. Yani o görevli olarak zaten onlar ve onlar bir şekilde devletin köy içerisindeki hem istihbaratını yürütürler hem diğer o çalışmalarda bulunurlar. Yani bu devletin sistemli olarak yaptığı bir şey zaten.
Özellikle niye Alevi köylerinde en yakın, şimdi Dersim'e gittiler, en yakınımızda var köylerimizde, işte Abdal Musa'da var, Isparta'da, Velibaba'da var.
Tekkede.
Abdal Musa'daki de kendi köyünden imam. Devlet aslında imamları atayarak imamlar bir kadrolaşma. Şu anda Türkiye'de 600 bin üzerinde imam. Bir imam yetmiyor. Bir de müezzin büyük şehirlerde, köylerde imamla idare ediyorlar. İmam. Bir de bakıcısı, bir camide 3 kişi çalışıyor. 600 binin üzerinde bir kadro var. Bu kadro sadece ne yapıyor? Sadece maaş alıyor. Kendi hayatını sürdürüyor. Topluma ne kadar faydalı olabilir? Gerçekten bu imamların verdiği Dersler, imamların verdiği bu Kur'an kursları bu kadar, bir de Kur'an kursları var. Artı camilerde imamlar, müezzinler var, kurslar var. Ülkedeki bu kadar hırsızlığa, kirlenmişliğe baktığımızda demek ki bu imamların hiç faydası olmamış. Yani bu imamlar camiye gelenlere de eğitim verememiş. Yani oraya gidenlere de eğitim verememiş. Bu kadar hırsız, arsız nereden türüyor? Sadece köylerdeki imamları, işte Gülçin Hanım da dediği gibi Gülçin bacının haber alma, köyden haber alma, muhtarlar da aynı şekilde kullanıyorlar da istediği gibi kullanamadıkları için imamları ekstradan atıyorlar. Alevi köylerine, özellikle sadece Alevi köylerinde imamlar maaşını alıyorlar. Köye de ayak uydurduysa hiç gitmek istemiyorlar. Çünkü artık oraya çıkmak bile ona zul geliyor. Düğmeye basıyor, ezan da okunuyor. Hiç gerek yoktur. Özellikle bu son 20 yılda da belli bölgeler seçiliyor. Özellikle Tunceli, Dersim bölgesi, belli bölgeler pilot bölge seçilmiş. Bunlara, tabii bunlar sadece iktidar yapmıyor. Bunlara çanak tutan kendi içimizdeki avcı keklikler de var. Ya işte bir imam, cenazelerimiz ortada kaldı. Ne yapacağız? Deyip en yakın tekkede bütün etkinlikleri dedeler, babalar yürütür. Cenazeyi imam kaldırır. Ya işte maaşı boşa gitmezsin. Veli Baba da. Yani o kadar dedenin olduğu, babanın olduğu bir yerde yani Alevi doğuyor, Kızılbaş doğuyor ama cenazesi Sünni geleneklere göre gömülüyor.
İstekli olanlar varsa kalksın dönsün canlar.
Büyüdü sinemde ne dağlar oldu, karınca yükünü çekmez oldu.
İçinden gelen canlar varsa çıksın dönsün.
Azdı zaman azdı, ne çağlar oldu. Ya Hızır, ya Hızır, ya Hızır, ya Hızır, ne çağlar oldu. Galip gelmez oldu bir nefesine, bir nefesine. Elim alıp gitmez oldu yasına. Dağlar zindi tepeler dansına, büyüdü tepeler, ne çağlar oldu. Büyüdü tepeler, ne dağlar oldu. Ya Hızır, ya Hızır, ya Hızır, ya Hızır, ne dağlar
Evveli hak diyelim, kadimi hak diyelim. Geldi aile sofrası, hak versin biz diyelim. Demine hü diyelim. Ol hak ulu sofra dolu. Hak Muhammed ya Ali. Pirimiz Hünkar Hacı Bektaş Veli. Destur pirdedir.
Nasıl?
Helva mı?
Paylaş, paylaş.
Koymamışlar mı?
Getirdim yayınlamış.
Öbürleri ne yapmışlar? Hepsi orada dağıtıyorlar. Ha.
Bunu oraya koy. Evet.
Bu fazla burada.
Bir tane yazık oldum ya. Eyvallah.
Sen bir iki yerden